İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar, önce özetler. Ulusal değerler ve insan hakları, Artsakh Ermenileriyle toplantı. Mher Harutyunyan'ın Batı Ermenistan'ın bağımsızlığının yüz beşinci yıl dönümüne adanmış etkinlikteki konuşması. Dersim'de Kağant Festivali, Ermeni geleneklerinin canlanması. Azerbaycanlılar Dadivank'ı uygarlıkların manevi yapısı olarak görüyorlar, ancak gerçek farklı. Avrupa Birliği, Doğu Ermenistan'daki mültecilerin ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlayan üç projenin başlatıldığını duyurdu. Sebastia tarzı bin sekiz yüz doksanlar halısı. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V'yi destekleyelim. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Yerevan temsilciliğinde Artsakh Ermenileriyle ilgili bir görüşme yirmi beş Ocak'ta gerçekleştirildi. Etkinliğe Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan ev sahipliği yaptı. Görüşmede ulusal değerlerin korunmasının önemi vurgulanırken özellikle Biziz Bizim Dağlarımız anıtının Artsakh Ermenileri için sembolik önemi vurgulandı. Ayrıca Artsakh halkının adına Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptığı başvuruların süreci de ele alındı. Gündemde ayrıca katılımcılarla birlikte ele alınan önemli konular da yer aldı. Etkinliğin sonunda soru cevap bölümü ve ilginç tartışmalar gerçekleştirildi ve Artsakh'ın önemi ve Ermeni kimliğinin korunmasına yönelik devam eden çabalar vurgulandı. Batı Ermenistan'ın bağımsızlığının yüz beşinci yıl dönümüne adanan etkinlik birçok açıdan son derece önemlidir. Batı Ermenistan'ın egemenliğini yeniden tesis etmek, Artsakh'ı ve Artsakh halkını ana vatanlarına geri döndürmek amacıyla yürüttüğümüz mücadelenin temelini oluşturacak hukuki ve siyasi argümanları öne çıkarma imkanı vermektedir. Sayın Armenak Abrahamyan'ın sorusuna cevaben bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana ordu tarihini incelediğimi belirtmek isterim. Konferans sonrasında kitap planlarım ve elektronik kaynaklarım da dahil olmak üzere konuyla ilgili materyalleri sağlamaktan mutluluk duyacağım. Yıllar süren çalışmalar sonucunda ortaya çıkan bu eserler bugün hala Tarih Enstitüsü'nde bulunmaktadır. Ancak ne yazık ki hükümetimiz olan Doğu Ermenistan Cumhuriyeti tarafından kapatılmaya çalışılmaktadır.
Ayrıca bu yıl fonlamada yüzde yirmi oranında kesinti yapıldı. Ordunun tarihi ve başarıları bizim için sadece geçmişi incelemek açısından değil, aynı zamanda gelecekteki gelişme yollarını belirlemek açısından da önceliklidir. Eski bir asker olarak ne kadar sağlam olursa olsun herhangi bir hukuki ve siyasi argümanın kuvvet kullanma imkanı olmadığında sadece sözden ibaret kalacağının derin bilincindeyim. Tarih bize antlaşmaların ve bildirgelerin ancak askeri potansiyelin varlığıyla hayata geçirilebileceğini öğretmiştir. Bu bağlamda iki önemli noktaya dikkat çekmek isterim. bir. Tek bir yapı altında örgütlenme. Bu zor durumda bize liderlik edecek yapının Batı Ermenistan hükümeti olduğunu düşünüyorum. Bugün Artsakh halkının ve zorla yerinden edilmiş tüm vatandaşların arkasında durmakta ve onların haklarının geri verilmesini teşvik etmek için pratik adımlar atmaktadır. Hepimizin bu önemli girişimi desteklemek için çaba sarf etmemiz gerekiyor. iki. Örgütlenme yoluyla güçlendirme. Güç kazanmak ve maddi kaynaklar elde etmek için birleşik bir güç yaratmamız gerekiyor. Ancak bu siyasi süreçleri durdurmamız gerektiği anlamına gelmiyor. Aksine politika diğer tüm eylemleri hayata geçirmek ve nihai hedefimize ulaşmak için gerekli bir temeldir. Bu önemli konferans için organizatörlere teşekkür ederiz. Batı Ermenistan'ın bağımsızlığının yüz beşinci yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen etkinlikte konuşan Mher Harutyunyan, tüm çalışmalarınızda başarılar diliyor ve politikanızın uygulanmasını desteklemeye hazır olduğumuzu bir kez daha teyit ediyorum, dedi. Batı Ermenistan milletvekillerinin verdiği bilgiye göre geçtiğimiz günlerde Dersim'de Gahant Bayramı kutlamaları yapıldı. Yüzyıllardır Ermeni kültürünün ayrılmaz bir parçası olan bu gelenek doğaya, yaşama ve yeni bir yılın başlangıcına duyulan saygı ve sevgiyi temsil ediyor. Gahant Bayramı, Ermeni halkının kadim inanç ve gelenekleriyle bağlantılı özel ritüel ve adetlerle kutlanmaktadır. Kutlamalar sırasında yerel halk Ermeni şarkıları, dansları ve yemeklerinden oluşan zengin kültürel mirasını korumuş, bu değerlerin Dersim Ermeni toplumu arasında hala yaşadığını doğrulamıştır. Bu tür etkinlikler yalnızca Ermeni kültürünün yaşatılması açısından değil, aynı zamanda Batı Ermenistan'ın tarihi ve kültürel mirasına dikkat çekilmesi açısından da büyük önem taşıyor. Kutlamanın düzenlenmesi geçmişin zorluklarına rağmen Ermeni halkının kimliğinin ve geleneklerinin yaşamaya ve nesilden nesile aktarılmaya devam ettiğini kanıtlıyor. Günümüzde bu tür bayramlar Ermeni toplumlarının köklerini yeniden keşfetmeleri ve ana vatanlarına olan bağlarını güçlendirmeleri için bir fırsat sunmaktadır. Dersim'de Gahant'ın kutlanması Ermeni ruhunun yenilmez olduğunu bir kez daha kanıtlıyor.
Gegard Vakfı, Dadivank ile ilgili bir Azerbaycan sahtekarlığı daha konusunda alarm veriyor. Ortaçağ Ermeni manastır komplekslerinin en dikkat çekenlerinden biri olan ve Hudavank diye de anılan Dadivank hakkında bilgi biyografik referanslar dokuzuncu yüzyıla kadar uzanmaktadır. Geleneğe göre kilise birinci yüzyılda Havari Tadeus'un takipçilerinden Date tarafından kurulmuştur. Haçe'nin önemli bir dini ve kültürel merkeziydi. Ana kilise bin iki yüz on dört yılında Büyük Ermeni Prensi Hatekli Vahtang'ın eşi Arzu Hatun tarafından yaptırılan Kutsal Nişan Katolikosluk Kilisesi'dir. Mıhitar Goş'un bin yüz seksen dört yılında Dadivank'ta ünlü Ermeni Kodeksini tamamladığı bilinmektedir. Manastır kompleksinin topraklarında çok sayıda haçkar ve Ermenice yazıt korunmuştur. Mayıs iki bin birden bu yana Ermenilerin Azerbaycanlılar tarafından işgal edilen Dadivank topraklarına girmeleri yasaklanmıştır. Udiler Hristiyan olmalarına ve Ermeni halkının kültürel miraslarından etkilenip Ermeni Apostolik Kilisesi'nin takipçileri olmalarına rağmen Dadivank'taki kilise mimarisi ve maddi kültürel manastır kompleksinin Ermeni doğasına tanıklık etmektedir. Avrupa Birliği yirmi üç Ocak'ta Doğu Ermenistan'daki mültecilerin ihtiyaçlarının karşılanmasını amaçlayan ve yerel ve uluslararası sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içinde uygulanacak üç projenin başlatıldığını duyurdu. Programın tanıtım etkinliğine İçişleri Bakan Yardımcısı Armen Gazaryan ve İçişleri Bakanlığı Göç ve Vatandaşlık Dairesi Başkanı Nelli Davityan katıldı. Toplantıya Avrupa Birliği'nin Doğu Ermenistan Büyükelçisi Vasilis Maragos, uluslararası örgütlerin temsilcileri ve ilgili birimlerin temsilcileri katıldı. Programların temel amacı mültecilerin sosyoekonomik katılımını teşvik etmek ve sosyal hizmetlere erişimi genişletecek ve mültecilerin haklarının korunmasına katkıda bulunacak ekonomik fırsatlar sağlamaktır. Mültecilerin ihtiyaçlarına yönelik tedbirlere değinen Armen Gazaryan, Artsakh'tan yerinden edilenlerin dahil edilmesinin her zaman devletin odak noktasında olduğunu vurguladı. Bakan yardımcısı, hükümetin mültecilerin dahil edilmesine olan bağlılığını yeniledi. Bu amaçla hükümet, uluslararası ortaklar ve sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliğinin önemine vurgu yaptı. Avrupa Birliği'nin Doğu Ermenistan Büyükelçisi Vasilis Maragos da Avrupa Birliği'nin mülteciler için sürdürülebilir bir gelecek yaratma konusundaki kararlılığının sürdüğünü teyit etti. Göç ve Vatandaşlık Dairesi Başkanı Nelli Davityan konuşmasında Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti'nin Artsakh'tan yerinden edilenlerin ihtiyaçlarına yönelik hedefli çözümler bulma konusundaki kararlılığını yineledi.
Hayganış Usta ve çalışanları Batı Ermenistan'ın Ermeni kültür mirasının müstesna örneklerinden biri olan bin sekiz yüz doksan yılında yapılmış Sebastia Sivas stilinde dokunmuş bir halıyı ziyaretçilere sundular. Bu halı Ermeni kültürünün sembolik desenlerinin ve renklerinin özenle işlendiği Sebastia'daki kadim halı dokuma sanatının canlı bir kanıtıdır. Halı dokuma geleneğinin ne kadar özveriyle korunduğunun ve nesilden nesile aktarıldığının kanıtı Hayganış Usta ve çalışanlarının titiz çalışmalarıdır. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimize daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.